Merhaba canım takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bütün mucizeler ve güzellikler sizlerle birlikte olsun. Şimdi şöyle bir şey, 24'üne geçiyoruz ama 24'ünün direkt şeyine baktığımız zaman, gece saat 12'den sonrasına baktığımız zaman özellikle olmuyor. Tamam mı? Orayı zaten açıkçası pek beğenmedim. Öyle söyleyeyim. Sabah saatini de önermeyeceğim. Çünkü orada bir zorlayıcı bir açı var. O yüzden birazcık daha ilerleyeceğim. Saat böyle daha 10.30'dan itibaren alıyorum bugünü. Bugün evden çıkacaksanız, bir şeye gideceksiniz, çok önemli bir şey varsa daha 10.30'dan evden çıkacak şekilde ayarlayın. O zaman çok daha rahat geçer, çok daha rahat akar. Son derece pozitif ve olumlu yönde de gelişmeler de olur. Ay, çayımı içtim. Sabahları, dur günlük rutinimde anlatacağım bunu. Ne içiyorum, ne yapıyorum vesaire diye. Günlük rutin videomda anlatacağım. Şimdi şöyle, saat 10.30'dan sonra, tamam mı? Saat 10.30'dan sonra özellikle şöyle bir şey var. Bir kere çok kariyer hayatıyla ilgili, iş konularıyla ilgili, ondan sonra iş yeriyle ilgili çok pozitif ve olumlu yönde açılarında olduğu bir yer burası. Onu da kesinlikle söylemek istiyorum. Yani buradaki bayağı pozitif ve olumlu yönde etkiler var. Bununla ilgili bir şeylerin çok daha hızlandığı, çok daha rahatladığı, parayla ilgili bir şeyler yaratmak, üretmekle ilgili de çok pozitif etkilerin olduğu bir dönem. Sabah saat 10.30'dan saat 11.50 mi? 11.50. Evet. Ondan sonra saat 10.30'dan saat 11.50'ye kadar kesinlikle iş ve kariyer konularıyla ilgili çok pozitif ve çok olumlu bir açı. Onu da bir not olarak yazıyorum buraya. Güzel. Son derece iyi. Onu da söylemek istiyorum. İyi, bayağı iyi. Yani burada iyi bir döneme giriliyor. Yani burada özellikle işle ilgili yeni bir başlangıç da yapılabilir aslında. Ama devletle ilgili bir şeyse yapmayın. Yani özellikle devlet ve üniversitelerde. Gerçi hayır ya, yapabilirsiniz. Çünkü sonuç olarak Satürn orada kendi evinde Merkür'le birlikte yazma, çizme, iletişimle ilgili çok pozitif ve çok olumlu şeyleri verir. Plüto var, güç verir. Zaten kariyer evinde Jüpiter ve Güneş var. Muhteşem, çok güzel rahatlık verir.
Ondan sonra yani bir sürü orada çok pozitif ve çok olumlu etkiler ve açılar var açıkçası. 8. evinde, finans evinde zaten Venüs ve Mars var. Güzel. 1. evine Rahu geliyor. Sizi yükseltiyor, güçlendiriyor. Sizi çok daha yüksek ve çok daha güçlü gösteriyor. Bence kesinlikle güzel derim ben. Onu söyleyebilirim. Çok pozitif bir etki var burada. Şimdi bu günün geri kalanına bir bakalım. Ne oluyor, ne bitiyor diye. Şimdi saat 12 aslında 30'dan başlıyor ama buradaki bu eğitimle ilgili, devletle ilgili, akademik üniversite konularıyla ilgili pek çok konuyla ilgili pozitif etki. Ama ben biraz bir bakacağım şimdi. Yani aslında 12.30'dan itibaren geçerli şu an bu söylediğim. Devletle ilgili, eğitim konularıyla ilgili, akademik konularla ilgili son derece pozitif ve olumlu yönde bir açının olduğu bir süreç. Tamam mı? Ama saat, şimdi bunları çeşitler sunuyorum ki mecbur kalırsanız mesela o saatte yapmanız gerekiyor. Başka şansınız yok. O yüzden yani 12 30'dan sonra aslında girebilirsiniz bu olaya. Ama saat 13.30'dan, tamam mı? 13.30'la saat hemen söylüyorum. 14.10 mu? 14.10, evet. 13.30'la 14.10 arasındaki yıldızı daha iyi çünkü. Öbürsünde bir Ardır var. Ardır birazcık böyle kaostan beslenir, negatif ve olumsuzluk, negatif düşünebilir, şöyle mi olacak, böyle mi olacak, paranoya yapabilir falan. Ama 13.30'dan 14.10'a kadar olan zaman dilimi çok daha rahat. Burada bir şeye başladığınız zaman sonrasında adım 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 açılıyor. 2022'nin ben size söyleyeyim 7. 8. 9. ayından sonra pozitif sonuçlarını da almaya başlıyorsunuz ortaya. Yani bir şeye başladığınız zaman onun ilerisinin nasıl olacağını gösteriyor aslında astroloji haritaları. Biliyorsunuz öyle bir olay ve etki de var. Güzel oluyor, iyi oluyor kesinlikle. Bunu da bir kere net ve somut bir şekilde söylemek istiyorum. Tamam mı? Çok güzel. Şimdi 24 24 Şubat'ta saat 15. Mesela bak. Tamam burada mesela Venüs iyi değil. Çeşitli çeşitli sorunlar, problemler var ama bir taraftan finansal konularla ilgili de bazı şeyleri çözmeye yönlendiriyor ama yok ya, bir mücadele var, bir uğraş var, bir sıkıntı var orada yani. Hani bunu istemiyorum. Hayır. Hayır. Mesela saat 17.30'dan itibaren aldım, rahat oluyor. Ay sonuç olarak 4. evde dik bala, yüksek konumda. Ondan sonra güzel, güzel oluyor, iyi oluyor. Kariyer hayatıyla ilgili bir yükseltici açı var. Bir sürü pozitif şey var orada. Tabii yani çok wow, aman tanrım çok iyi falan değil. Ama kesinlikle saat 17.30'dan ben size söyleyeyim. Saat 17.30'dan saat 19 10. Evet. 19.10. 17.30'dan 19.10'a kadar olan zaman dilimi iş, kariyer, aynı zamanda ilişkilerle ilgili konularda çok pozitif, çok olumlu etkileri olan bir dönem. Bunu da bir kere söylemek istiyorum. Kesinlikle güzel, kesinlikle orada çok pozitif bir etki var. Bu dönemi değerlendirmenizi tavsiye ederim. İlerisinde mutluluk veriyor, mutlu bir etki veriyor, para veriyor, güzellik veriyor, bolluk, bereket, refahla ilgili de pozitif yönde etkileri de var. Güzel, güzel, güzel açıları var. Ondan sonra 40 yıl sonra belki ilişkiyle ilgili bazı iniş çıkışlar ve olaylar yaratabilir ama şu an başında kesinlikle iyi bir şans ve pozitif yönde bir etki ve güzel şeyler veriyor. Güzel bir dönem. Kesinlikle. Bunu da söylemek istiyorum. Burası da bayağı iyi. Evet canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler ve mucizeler sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Lütfen beğenin, abone olun, yorum yapın. Bir şeyler yapın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Sizi seven bir can.